Doktorluk neden herhangi bir meslek değil? Cumhurbaşkanı Erdoğan birkaç gün önce doktorlara hitaben kurduğu, bu hepinizin hatırlayacağı giden gitsin mealindeki cümle sadece doktorları değil, emin olun A K P seçmenlerinin de dahil olduğu milletin kahir ekseriyesini rahatsız etti. Çünkü şuradan da anlıyoruz ki reisin ağzından çıkan her cümleye bodoslama atlayan yandaş medya bu cümleyi hiç görmemeyi tercih etti. Ya da bu tercih kendiliğinden değil, siz bu kelamı ettik ama aman görmeyin talimatıyla oluştu. Bilmiyoruz. Doktorların büyük bir çoğunluğunun aldığı sekiz on bin lirayı yüksek maaş zanneden Cumhurbaşkanı bu memlekette yoksulluk sınırının Türk İş'in verileriyle üstelik on beş bin lira olduğunu da bilmiyor olamaz. Giden gider, biz de yolumuza asistanlarla devam ederiz diye konuşan Cumhurbaşkanı demek ki asıl gitmek isteyenlerin maaşlarının azlığından ziyade hem kendileri hem de çocukları için bu ülkede gelecek göremeyen asistanlardan, genç doktorlardan oluştuğunu da bilmiyor demek ki. Kendi ameliyatına gelince kendi çıkardığın tam gün yasasını bile çiğneyerek hastanenin dışında yasaya aykırı ameliyat yaptıracak kadar uzman peşine düşeceksin. Vatandaşın uzmanına gelince giderlerse gitsinler diyeceksin. Yok öyle ya ama. Önerim şu. Bırakın doktorları, A K P tabanındaki gençler arasında bir anket yaptırın. Fırsatını bulsa ilk otobüse atlayıp Türkiye'den gitme isteğinde olan A K P'li gençlerin oranını bir bulun. Bir ankette bulun. Zor değil. yüzde elliden az çıkarsa eğer beni Brezilya'nın Marahensis çölüne sürün, gitmeyen namerttir. Şimdi gelin, doktorluk mesleği neden diğer mesleklerden daha önemli bir meslektir? Bunu bir anekdotla anlatalım. Temmuz iki bin on sekizde, pardon iki bin sekizde e, ölen ünlü kalp cerrahı Michael DeBakey, bu bizim Turgut Özal'ın Cumhur, eski Cumhurbaşkanı, onun da bypass ameliyatını yapan doktor, bir gün otomobilini tamirine götürüyor. Tamirci aracın motor kapağını açarken kendisini izleyen profesöre, hocam diyor, siz de hep insanı bir makineye benzetirsiniz. Dolayısıyla işimiz birbirine benziyor. Şimdi bu araba hasta, benzin hortumları tıkalı.
E, açacağım. Karbüratör eski, değiştireceğim. Gerekirse yağını yenileyip kablolarına bakım yapacağım. Siz de hastalara buna benzer şeyleri yapıyorsunuz. Yani neredeyse ikimiz de hemen hemen aynı işi yapıyoruz. Ama her yerde sizden söz ediliyor. Benden çok ünlüsünüz ve benden çok fazla para kazanıyorsunuz. Garip değil mi bu? Diyor. Dibeki tamircinin kulağına doğru eğiliyor. Diyor ki ama dostum ben bütün bu saydıklarını motor çalışır vaziyetteyken yapıyorum. Heh. İşte doktorluk çalışan motora elini soktuğu için herhangi bir meslek değil. Hele o motorun kendiniz olduğunu düşünün. Asla stop ettirsin istemezsiniz. Bütün bu yaşamakta olduğumuz inanılmaz gerçeküstü distopik ortamda sadece doktorlara değil, kendisini doktorlarla aynı durumda hisseden, doktorlarla aynı hisleri yaşayan, aklı başında her meslekten insana söylenebilecek anlamlı tek cümle var. Tek cümle. Çoğu gitti, azı kaldı. Normal yayınımızda pazartesi akşamı görüşmek üzere. Hoşça kalın.